Turbomonculuk, turbomonculuk. Kim kime göre, sen bana göre. Banasın, yetişemezsin. Yetişsem bana göremezsin ya. Ne yapak biz de? Kalkıyoruz vallahi. İstediğimizi yapıyoruz. Turbomonculuk bize göre değil. Size göre top sektirmektir. Top sektirmeyi bile bir yapanlar hala buralarda ne geziyordur? Top sektirmeyi bir yapanlar çıksın gitsin bir yerlere. Buraya bir sektirenler gelemez. Dört sektirenler gelebilir. O yüzden burası turbomonculuk, turbomonculuk. Sana göre turbomonculuk, turbomonculuk, turbomonculuk. Size göre turbomonculuk, turbomonculuk, turbomonculuk. Size göre turbomonculuk, turbomonculuk, turbomonculuk. Size göre turbomonculuk. TikTok'tan takip edin dedim, etmediniz. YouTube'dan takip edin dedim, etmediniz. Instagram'dan takip edin dedim, etmediniz. Şimdi hadi nerelere geliyormuş kral zirvede. Sen yerinde kudurma da geç geç yıldızlara. Gidemezsin ki paran yok. Parasız olanlar bir siktir gitsin ya. Burası turbomonculuk, turbomonculuk. Size göre turbomonculuk, turbomonculuk, turbomonculuk. Size göre turbomonculuk. Bir sürü arabalar var turbomonculuk. Siz gidin araba alın bir senede. Biz gidek araba alak bir ay 2 günde. Arabayı satarız 2 günde alırız. Bize araba yoktur diyenler yalandır. Gidiyorlar kendileri alıyorlar. Bir bakıyorlar taksi çıkması. Satıyorlar alıyorlar taksi çıkması. Biz alıyoruz normal araç. Yani burada top sektirmeyi başaramayanlar bile 4 sektirenler gelecek vallahi. Bana göre öyledir çünkü. Çünkü burası spor dünyası. Sen yerinde dur, karşında Turbo Batur. Sen yerinde dur, karşında Turbo Batur. Haydi bakalım siz gidin, biz ise krallıkta gezelim. Siz gidin krallıkların bebeğinde gezin. Biz ise dünyanın iyisinde gezeriz. Ha ha ha.
Yağmur yağıyor. Dışarı çıkamıyorsunuz. Biz ise çıkıyoruz. Telefonla çıkmayacağız. Çünkü dışarıda video çekilmez. Bugün hava soğuk. Dışarı çıkın bakalım. Gelin bakalım. Siz gidin. Hadi bakalım. Siz gidin. Hadi bakalım. Hadi bulun burayı. Veririm balayınızı. Alırsınız kalayınızı. Kavşaklarınızı dövmeyeyim he. Bir çakarsam gidersiniz. O yüzden adamlıktan adamlık işe yarar. Bugün burası spor dünyasına ait. Bunu yine mi öğreteceğim? Ya hadi bakalım. Siz yerinde durun. Karşınızda Enes Batur varmış. Enes Batur bir bok yapamaz. Çünkü bir bok yaptığı da yok. Kendi hayranları kendisini takip ediyor bütün hesaplarıyla. Sadece yaptığı şey zenginlik, bütün telefonları alıyor kendine böyle takip, takip ediyor, takip ediyor. Aa bakın benim 13 milyon takipçim var diyor. Ben kendi hesabımdan takip etmem. Hiçbiri benim hesabım değil takipçilerimin. O yüzden adam olun lan. Adam olmazsanız görürsünüz böyle işleri. Benim kaç tane TikTok hesabım var biliyor musunuz? 2. Kaç tane YouTube hesabım var biliyor musunuz? 3. Pardon 4. İşte gördünüz. Şu anda önünüzde kim var? YouTube'un en iyi adamı. GSFG dediniz, tamam dedik. BYK Berke Yuan dediniz, tamam dedik. KGFG dediniz, tamam dedik. Ama şimdi burada babanız geldi lan. Herkese bir şarkı çıkartıyor. Biz neden çıkartmayalım? Allah Allah. Covid-19'a yakalanıyorlar. Biz yakalanmıyoruz. Maske takmadan İzmir'e gidiyorlar. Biz maskeyle gidiyoruz. Bu Covid-19 nedeniyle hiçbir yere gitmemişimdir ya bu sene, bu ay. Sinir ettiniz oğlum beni. Gittiysem de maskeyle gitmişimdir. Maskesiz hiçbir yere gitmem. Bir tek bahçede doğum günümü kutlamışımdır. O kadar. Bunu da öğrenin. Bakın burası benim odam. Yenebilirsiniz. Yenin hadi bakalım. Sen yerinde dur. Karşında Uğur Bot.